beş litre şey e, bidonumuzu alıyoruz böyle. Üzerini kesiyoruz. Şöyle tohumları ekeceğiz. Çam tohumlarını. Tohumlarımızı bir gece suda beklettik böyle. Bak iki tanesi yukarı çıktı. Zaten hiç inmemişti. Onlar ölmüş tohumlar ama şu alttakiler sağlam tohumlar. Şimdi torfumuz var. Şöyle. Şöyle torfumuzu altına bir, bir iki santim kalınlığında e, önce koyuyoruz. Evet. Toprağımızı bir iki santim e, ekledik. Sonra çıkarttığımız tohumları görüyorsunuz. Peçeteye koyduk. Şimdi ona teker teker aralıklarla dizeceğim. Evet. Alıyorum bir tane tohumu. Şöyle görüyorsunuz. Bunları aralıklarla diziyorsunuz böyle. Aralarında iki santim, üç santim olabilir. Böyle diziyoruz. Evet. Dizdik şöyle güzelce, görüyorsunuz. Evet, üzerine bir santim toprakla tekrar kapattık. Can suyunu da verip işlemi bitireceğiz. Evet, can suyunu da verdik. Şu üst, şu kapağı da şöyle üzerini kapatıyoruz. Görüyorsunuz. on gün sonra filizlerimiz çıkacak. Kapatacağız şunu güzelce. Gerekirse bantlarsınız.